Efendim şimdi ekrana gelecek haberse ev sahiplerini biraz üzecek ama kiracıları da bir o kadar sevindirecek cinsten. Düştü, düşüyor, daha da düşecek deniyor. Bakın son 2 yılda rekor seviyelere ulaştı kira fiyatları. Malumunuz herkes biliyor, hızla düşüyor artık ama bu ücretler. Bakınız emlak uzmanı Özkan Aydemir'e gidilip soruldu. Devam etmesi beklenen bu düşüşün de nedenleri arandı. Hep birlikte izleyelim.
Konut piyasasında son 2 yıllık süreçte bir köpük oluşmuştu. Rakamlar çok hızlı yukarı doğru çıkmıştı. Bunun şu anda da 2 aylık süreçte de artık bu köpüğün yavaş yavaş eridiğini, fiyatların bir basamakta geriye düşeceğini görmekteyiz.
Fahiş kiralar düşmeye başladı. Gözler yeniden tarihinin rekor seviyelerine ulaşan gayrimenkul fiyatlarına çevrildi.
3-4 ay öncesi Bursa genelindeki kiralık daireleri verme ortalaması maksimum bir haftaydı. Şu son 20-25 günlük süreçte bu ortalama 1-1,5 aya kadar çıktı.
Gayrimenkul uzmanı Özkan Aydemir Bursa'daki kiraların düşüş nedenini açıkladı.
3 ay öncesi 23 bin liraya verilen dairelerin fiyatları da şu anda 20 bin liranın altına düşmüş durumda ama tutan yok. Bunun nedenlerinden birisi %25 sınırının kalkacağını düşünen bir kesim vardı. Dairelerini boş tutuyorlardı. Onlar piyasaya artık kiraya çıkardılar.
Aydemir'e göre bu durum sadece Bursa'ya özel değildi. Kiralar bütün Türkiye genelinde düşüyordu.
Son aylardaki satış grafiğinde düşüş olması, konut kredi faizlerinin yüksek olması konut alımını azalttı. Bu da satış yapamayacağını anlayan birçok müşterimiz de otomatikman dairelerini kiraya çevirmiş durumda.
Aydemir'e göre kiralardaki düşüş önümüzdeki aylarda da devam edecek.
Gelen müşteri kesiminde de aşırı bir düşüş var. Talep iyice azaldı. Ocak, Şubat'ta bu talebin daha da aşağı düşeceğini öngörmekteyiz. Fiyatların bir basamakta geriye geleceğini yine öngörmekteyiz.